Sihirli Geyik. Bir zamanlar birbirlerini çok seven bir erkek ve kız kardeş vardı. Anne ve babaları ölmüştü. Onlar çok küçükken anneleri ölmüş, babaları da hastaydı. Babaları ölmeden önce tekrar evlenmişti. Ama üvey anneleri onlara karşı çok kaba ve zalimdi. Bir gün erkek kardeş kız kardeşine dedi ki,
Sevgili küçük kardeşim, üvey annemiz bize akşam yemeği için kuru ve bayat ekmek kabukları veriyor ve bizi evden atmakla tehdit ediyor. Hadi kaçalım ve dünyanın nasıl bir yer olduğunu görelim.
Böylece dışarı çıkıp akşama kadar orada burada dolaştılar. Günün sonunda kocaman bir ormandaydılar. Yağmur yağmaya başladı. Yorulmuşlardı. Aç ve üzgündüler. Bir ağaç kovuğuna girip sabaha kadar uyudular. Uyandıklarında kaldıkları yerden ayrılarak su aramaya koyuldular.
Ah, o kadar susadım ki.
Bir dere veya akarsu bulabilseydik.
Dinle, sanırım akan bir akarsu sesi duyuyorum.
Kardeşinin elini tuttu, koşarak onu bulmaya gittiler. Bu çocukların üvey anneleri kötü bir cadıydı. Onları takip etmiş ve ormandaki tüm derelere ve akarsulara büyü yapmış. Kardeşler dereye ulaştılar ve derenin şarıltısını duydular.
Beni her kim içerse bir kaplana dönüşür.
Kardeşim, bekle, içme. Yoksa vahşi bir canavar olacaksın, beni parçalayacaksın. O kadar susamış olmasına rağmen erkek kardeş kız kardeşini dinledi ve içmedi. Dedi ki,
Sevgili kız kardeşim, bir su kaynağına gelene kadar bekleyeceğim.
böylece daha uzağa gittiler. Kız kardeş tekrar bir derenin şırıltısını duydu.
Beni her kim içerse bir kurda dönüşür.
Kardeşim yalvarırım lütfen buradan su içme. Yoksa bir kurda dönüşüp beni parçalarsın. Erkek kardeş yine kendini tuttu ve beklemeye söz verdi. Dedi ki,
Bir sonraki derede mutlaka içmeliyim. Çok susadım.
çok uzak olmayan bir yerde küçük bir çay vardı. Ama burada da mırıldanan su şırıltılarının arasında kız kardeş kelimeleri duydu.
Beni her kim içerse bir geyiğe dönüşür.
Sevgili kardeşim lütfen içme diye başladı. Ama çok geç kalmıştı. Kardeşi çoktan içmek için eğilmişti ve bir geyik yavrusuna dönüştü.
Ama kaçmadı. Kıza yakın durdu. Kız dedi ki, "Sakin ol geyik yavrusu, korkma. Sana bakacağım. Asla bırakmayacağım." Kız dizindeki altın renkli bağı çözdü ve yavru geyiğin boynuna bağladı. Sonra biraz yumuşak yeşil saz topladı ve ince bir sicim ördü ve geyiğin boynundaki altın rengi tasmaya bağladı. Sonra ormanın derinliklerine daldılar. Biraz dolaştıktan sonra sonunda kız terk edilmiş bir kulübe bulabildi ve burasının ikisi için iyi bir sığınak olacağını düşündü. Böylece yavru geyiği içeri soktu ve kapattı. Her sabah kendisi için böğürtlen, yavru geyik için de taze çimen toplamak için dışarı çıktı. Sonra ikisi de dışarı çıkıp oynadılar. Yıllarca ormanda tek başlarına yaşadıktan sonra küçük kız güzel bir genç kız, yavru geyik de büyük bir geyik oldu. Bir seferinde bir prens av partisi için ormana geldi. Çalan düdük, köpeklerin havlamaları, avcıların bağırışları ormanda yankılandı ve geyik tarafından duyuldu. Kız kardeşine gidip bakmak için yalvardı. Kız kapıyı açtı ve dedi ki, "Gitmene izin vereceğim ama akşam döndüğünde sevgili kız kardeşim lütfen beni içeri al demeyi sakın unutma." Kısa sürede baş avcı altın tasmalı güzel geyiği gördü ve prense gösterdi. Onu avlamaya karar verdiler. Tüm becerilerini kullanarak onu takip ettiler. Ama yakalamaları için çok hızlı ve çevikti. Ve avcılar gittikten sonra geyik eve yürüdü. Ama prensin adamlarından biri onun nereye gittiğini öğrenmek için takip etmişti. Avcı geyiğin bir kapıyı çalarak sonra da konuşmasına çok şaşırdı.
Sevgili kız kardeşim, lütfen beni içeri al.
Kapı sadece bir kez açıldı ve hızlıca kapandı. Ama avcı onu afallatacak kadarını görmüştü. Dönüp prense gördüklerini anlattığında prens de çok şaşırdı.
Bu gizemi çözmek zorundayız.
Ertesi sabah adamları prensi kulübeye götürdü. Prens kulübeyi görünce tek başına devam etti. Kapı aralıktı. Prens içeri girdi ve hayretler içinde daha önce hiç görmediği kadar güzel bir kız gördü. Kız korktu. Kısa bir konuşmadan sonra prens kızın elini tuttu ve dedi ki,
Benimle sarayıma gelip benim eşim olur musun?
"Aa, çok isterim ama geyiğimi bırakamam. O da benimle gelmeli."
Sen yaşadığın sürece seninle kalabilir.
Onlar konuşurken geyik ayaklandı. Mutlu görünüyordu. Kısa bir süre sonra görkemli bir şekilde evlendiler. Onları böyle bir sefalete sürükleyen kötü üvey anne onların mutluluklarını duymuştu. Kalbinde kıskançlık ve kötülük kabardı ve onları yok etmeye yemin etti. Bir hemşire kılığına girdi. Prenses bebeğini doğurduğunda bebeğe ve prensese bakması için prens tarafından işe alındı. Cadı prensesi banyoya kilitledi ve bebeği beşiğinden alarak balkondan atmaya kalkıştı. Ama geyik yardıma gelerek yeğenini kurtardı. Prens geldiğinde geyiğin bebeği hemşireden koruduğunu gördü. Prenses kötü üvey annesini çok iyi tanıdı. Prense üvey annesinin ona zalimce davrandığını anlattı. Prens onu hapishaneye gönderdi. Üvey anne hatasının farkına vardı ve prensesin kardeşini geyik olarak tutan büyüyü bozdu. Geyik önlerinde genç ve yakışıklı bir adam olarak belirdi. Bundan sonra herkes hayatlarının sonuna kadar mutlu olarak yaşadı. Son. Bu hikayeden keyif aldıysanız lütfen kanalımızı beğenin ve abone olun ve gelecekteki güncellemeleri almak için zil simgesine tıklayın.